Anlaşılan Carkutay ona emanet ettiğim bu karargaha sahip çıkamamış. Emanete hıyanet. Saldıranlar muhtemelen Türk olmalı. Bilecik Kalesi ile daha yeni anlaşmıştık.
Siz gittiniz, kötü ruhlar buraya geldi BaycuNoyan.
Burada böyle bir şey olurken sen ne yapardın Carkutay? Çok kalabalıklardı BaycuNoyan. Başlarında Ertuğrul'un oğlu Osman vardı. Kalabalık olmasalardı saklanmazdık. Biz de sana malumat vermek için saklandık. Keşke burada bir zaferin malumatını verebilseydin Carkutay. Keşke. Bundan böyle sen kamplarda durmayacaksın. Börke ile birlikte vuruşmalara, cenklere gideceksin. Emredersiniz fakat benim yerimde kim olsa bu karargahı koruyamazdı.
Doğru söylüyor. Kötü ruhlar onlarla. Çok güçlüler. Çok.
Aynı şeyleri gevelemekten sıkılmadınız mı? Bundan böyle karargahlarda ben duracağım. Geldiklerinde bir şey söylediler mi? Kongar neredeymiş? Onu öğrenebildiniz mi Carkutay? Kongar yakalanmış. Muhtemelen buranın yerini de o söyledi. Ah, Gök Tengri kahretsin. Türklere ve Oğuz boylarına bedelini ödeteceğim. Kongar da zaten Türk boylarındanmış Noyan. Osman Bey gelene kadar hiçbir yere gitmek yok Kongar. Hala bu şekilde kalacaksın. Size bildiğim her şeyi söyledim. Müslüman olmak istiyorum derim. Adamı bu kadar da sıkıştırma Oğuz. Ben varken sana düşmez. Emredersin beyim. Baş üstüne. Kongar'ı serbest bırakın. Bundan böyle o Müslümanlığını kanıtlamıştır. Doğru söyledi. Karargahın yeri doğru çıktı. Moğolların hepsini kılıçtan geçirdik. Helal olsun sana Kara Osman. Hayırlı olsun beyim. Eyvallah. Allah sizlerden razı olsun. Babam nerededir Turgut Bey? Büyük otağda, o da sizin gelmenizi beklerdi Osman. Çabuk gidesin. Eyvallah. Kongar'ı çözüp serbest bırakın. Buyruk senindir beyim. Hemen. Emrettiğin üzere Moğolların inine girip yerle bir ettik. Fakat hiçbir büyüklerini veya komutanlarını esir düşüremedik. Noyan orada değil miydi? Komutanlardan kimseyi görmediniz mi Osman? Çok fazla kaçan oldu mu? Araladığımız bir nöker Noyan'ın Bilecik Kalesi'ne görüşmeye gittiğini söyledi. Börke adında bir komutanları daha varmış. Noyan ömrüm boyunca gördüğüm en çetin düşmanlardan birisidir evlat. Dikkat edesin. Diğer beyler de namını anlattı. Bayağı büyük bir düşmanmış. Bizler gayrı yaşlanıyoruz Osman. Artık bu koltuklar, bu düşmanlar, bu kaleler ve nice şehirler sana kalıyor. İnşallah baba. Şeyh Edebali nerede? Edebali Söğüt'teki dergahındadır.
Bana karşı gel, ona karşı gelme Osman. Şeyh Edebali bizim için çok değerlidir. Ona karşı gelirsen gözlerim sana bakmaz. Baş üstüne baba. Müsaadenle. Oy kardeşler. Hoş geldiniz kardeşler. Hoş bulduk Bamsı Bey'im. Kefereler biçip geldik. Oy size helal olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hele deyin bakalım. Osman'ım nerededir Osman'ım, kara Osman'ım? Hiç de bizi soran yoktur Bamsı Beyrek. Bizi kimse merak etmez, öldük mü kaldık mı? Aha tam şimdi Samsa Çavuş nerededir diyecektim. Yanlışlıkla ağzımdan Osman kaçtı Samsa. Eyvallah Bamsı Bey'im. Osman Ertuğrul Bey'imle görüşmeye gitti. Acelesi varmış. İyidir, iyidir.
Boş verin merakından bize sarılmayı unuttum Bamsı Bey'im.
Dumrul, koşasın o vakit. Hele bir sarılalım Dumrul.
Bundan böyle Ertuğrul Gazi'nin talimatlarıyla Kongar'da sizden bir alp olmuştur. Kendisinin ismi artık Kongar değil, Göktuğ'dur. Göktuğ'a sanki en başından beri bizim yanımızda yetişmiş bir insan gibi davranmanızı istiyorum.
Zaten ben de aslen Türk boyundanım. Babam yüzünden biz de Moğolların hiyerarşisine girdik.
Gayrı birbirlerinizle kaynaşırsınız. Hayırlı uğurlu olsun.
Babanın verdiği bu büyük görevi yerine getirebilmek çok büyük bir başarı Osman. Sizlerin duası sayesinde şeyhim. Allah sizlerden razı olsun. Kardeşlerimizle sırt sırta verip işin üstesinden geldik. Moğolların inini de yerle bir ettik. Daha şuncacık genç yaşında Allah uğruna büyük cenk edersin. İslam'ın ve insanların daha hür yaşadığı bir devlet için şeyhim. Allah kılıcını keskin kılsın. Ben affınıza sığınarak bu gece benim misafirim ol Osman. Bu gece bu dergahta kal. Obaya gitsem iyi olurdu fakat siz nasıl isterseniz şeyhim. Daha fazla konuşursak sen buradan Bilecik'e gidersin. De haydi yatalım Osman.
Bu gece rüyamda sizin göğsünüzden benim göğsüme bir ay çıkardı şeyhim. Nurlu bir ay. Ayın manası benim sana vereceğim kızımdır Osman. Başka ne gördün rüyanda? Anlatasın. Sana kutsal bir görev verilmiş. İçindeki cevheri çıkartma vaktidir. O aydan sonra büyük bir çınar göğsümden dışarıya vururdu şeyhim. Çınar da bir çatı altında toplanmayı temsil eder. Halkların bir çatı altında toplanması. Bunlar büyük manalı şeyler. Zaten çınar büyüdükten hemen sonra etrafında bir sürü insan toplandı şeyhim. Yeni kuracağın devlet müjdesidir bu Osman. Gözün aydın evlat.
Efendim, BaycuNoyan sizlere bu çok önemli mektubu göndermiş.
Önemli olduğuna göre politik meseleler olmalı. Sen gidebilirsin.
Emredersiniz efendim.
Bana on gün içinde destek birliği göndermezsen Bilecik Kalesi on birinci gün benim elimde olur.
Anlaşılan sinirlerimi zorlayacaksın BaycuNoyan. Bir taraftan Türkler, bir taraftan sen. Fakat hepiniz de gelseniz, alayınız da gelseniz hepinizin soyunu kurutacağım. Ne Türkler ne Moğollar, hiç kimse Bizans'ın karşısında duramaz.